Merhaba arkadaşlar bu dersimiz artık yavaş yavaş MySQL server kullanmaya başlayacağız. Ee, ne yapacağız bu dersimize? MySQL server'ına nasıl bağlantı sağlanır onu göreceğiz. Şimdi biz her zaman ne yapıyoruz? PHP dersleri klasörü içimizde çalıştık bugüne kadar. APP server, VVV klasörü içinde. Şimdi bu VVV klasörü içinde bir de PHP şeklinde bir klasör arkadaşlar? İşte bu bizim veri tabanımızın dosyaların olduğu klasördür ve biz bu veri tabanına bağlantılar yaparak. Ee, MySQL kullanmayı göreceğiz. Bu dersimizin örneği için bir bağlan.php oluşturacağım arkadaşlar ve bunu derleyicimizle açacağız. Derleyicimizin kod kısmında ve bomboş gördüğünüz gibi. Ne olacak arkadaşlar? Şimdi bir Explorer'ı açayım ben. Ee, sık kullananlara index.php, bağlan.php ve index.php ee, MySQL H, e, phpMyAdmin e, şeklinde 3 tane kısayolu oluşturdum. Bu kısayolara bastığımız zaman yani localhost phpMyAdmin klasörüne bağlanmış oluyoruz az önce gösterdiğim klasöre. İşte arkadaşlar bu bizim phpMyAdmin kontrol panelimiz veritabanımızın kontrol paneli. E, Yeni veri tabanları oluşturmak için buraya veri tabanının ismini yazıyoruz ve yeni veri tabanını oluşturuyoruz ve daha sonra e, bu kısımdan da daha önce oluşturmuş veri tabanları görebiliyoruz arkadaşlar. Neyse e, panelimizin kullanımına daha sonra bakacağız. Şimdi bir veri tabanı nasıl bağlanılır onu görelim. PHP kodumuzu açalım. Ne yazacağız arkadaşlar? 3 tane değişkene ihtiyacımız var bizim. Bunlar MySQL My yazmadık y'yi MySQL host Ne olacak bizim MySQL host'umuz localhost. Diğer değişkenimiz MySQL kullanıcı adı. Ona ne diyelim? Kullanıcı diyelim. MySQL kullanıcı adı yazalım ya da uzun uzun üşenmeyelim. Eşittir. Ona da arkadaşlar yerel yani host'a çalıştığımız için ona da root şeklinde bir ismi vardır. Ee, şurada alttan çizgi çekeceğiz. MySQL kullanıcı adı root. Ee, diğer değişkenimiz de MySQL'imizin şifresi olacak. MySQL şifre eşittir boş bırakacağız arkadaşlar. Veri tabanında yerel veri tabanında yani yerel hosta, lokal hosta çalıştığımız için şifremiz boş olacak. Kullanıcı adımız root e, hostumuza lokal host olacak. Şimdi gelelim e, bağlantı kodumuza. Bir bağlan şeklinde değişken oluşturuyorum. Bu değişkene kodumuzu yazıyoruz. MySQL connect. işte arkadaşlar Olay budur. MySQL Connect koduyla veritabanına bağlanacağız. Bunun içine 3 tane bölüm belirteceğiz arkadaşlar. Bu bölümün birinci kısmına hostumuzu belirteceğiz. Hostumuzu burada ne ile belirttik? MySQL host değişkeni belirttik. Onu buraya yapıştırıyorum. İkinci kısmımız arkadaşlar kullanıcı adı. MySQL kullanıcı adı onu da buraya yapıştırıyoruz. Üçüncü kısımda MySQL'imizin şifresi. Bizim şifremiz nereden geliyor? MySQL şifre değişkeniyle geliyor. Onu da CTRL-C, CTRL-V ile buraya kopyala yapıştır yaptık. Ve şu anda e, veri tabanımıza bağlantı kodunu yazmış olduk. Olur da e, veri tabanı bağlantısı sağlanamazsa diye yazdığımız bir if kontrolü var arkadaşlar. O da Değilse bağlan yani bağlantı sağlanamadıysa anlamına gelen ünlem işareti ve bağlan değişkeninin yazıldığı e, koddur arkadaşlar. Eğer bağlantı sağlanamadıysa die komutuyla sonlandırıyoruz. MySQL bağlantısında hata oluştu şeklinde mesela karşımıza bir uyarı gelsin. JTLS ile kaydedelim. Şimdi e, açalım Explorer'ımızı. Bağlan.php'yi çağıralım. E, gördüğünüz gibi PHP nokta bağlan.php karşımıza geldi. Ekranda herhangi bir şey yok. Çünkü herhangi bir ekrana yazdırması için bir kod yazmadık. Tek yazdığımız bağlantının sağlanmasıydı. Eğer bağlantı sağlanmasaydı karşımıza nasıl bir kod gelecek onu görelim. E, mesela e, host ismimizi yanlış yazalım. Buraya ne yazalım? F yapalım mesela bir ismini değiştirelim Ne yapalım Yenile diyelim sayfamızı Yenile dediğimizde gördüğünüz gibi Uyarı karşımıza geliyor Bir bağlantı uyarısı ve sonra bizim yazdığımız komut geliyor MySQL bağlantısına hata oluştu Tabii biz bu Hatanın ekranda gözükmesini istemiyoruz Bunu istemiyorsak nasıl yapıyorduk arkadaşlar ders 20'de Bir örnekte göstermiştim o zaman ve daha sonra bunu göreceğimizi söylemiştim Ee MySQL Connect kodunun başına et işareti koyuyoruz ve et işaretini koyduğumuz zaman şimdi ctrl ile kaydedelim. Yerine diyelim. Karşımıza sadece MySQL bağlantısı hata oluştu şeklinde olan bizim die komutuyla yazdığımız yazı karşımıza geliyor. mesela arkadaşlar host ismini doğru yazalım. Root'u yanlış yazalım. Mesela bunları da Fazladan isimler T koyalım, kaydedelim. Bakın arkadaşlar bu sefer ne olacak? Yeniledik, bağlantı sağlandı. Neden bağlantı sağlandı? Çünkü biz localhost'ta çalışıyoruz. localhost localhost'ta çalıştığımız için e, webde çalışmadığımız için kullanıcı adı aslında pek de önemli değil. O yüzden e, burada bu hatayla karşılaşmıyoruz önemli olan bizim için burada e, host ismimizin lokal doğru yazılması ctls ile kaydedelim Buraya da et işaretimizi koyalım Evet arkadaşlar veri tabanına bağlantı kodumuz bu şekilde 3 değişkenimiz var host adı kullanıcı adı ve şifre şeklinde ve bunları da mysql connect koduna yazıyoruz ve bağlantı işlemimizi tamamlıyoruz diğer dersimizde görüşmek üzere hoşçakalın